Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Evet kıymetli dostlar, bu videomuzda Envarul Aşıkîn isimli eserden çok güzel bir ders yapacağız. Aşıkların nurları demektir Envarul Aşıkîn. Yazıcıoğlu Ahmet Bican Hazretlerinin bir eseri. İçinde gerçekten çok manevi bilgiler, doyurucu, tatmin edici bilgiler var. Bu bölümde sizlere Allahüteala'nın yüce makamdaki sözleri hakkında muhteşem bir bilgi paylaşımında bulunacağım. Allahüteala buyurdu ki, Allah mümin erkeklere de mümin kadınlara da kendileri içinde ebedi kalıcı olmak üzere altından ırmaklar akan cennetler, Adn cennetlerinde çok güzel meskenler vaat etti. Allah'ın bir rıdvanı yani rızası ise hepsinden büyüktür. İşte bu, asıl bu en büyük saadettir. Ey ilahi sırların peşinde koşan kimse! Dünya fena ve bela alemidir. Ahiret ise beka ve lika alemidir. Dünyada ne varsa ahirette onun örneği vardır. Alemi ruhaniyet, manevi alem, nur ve kemal alemidir. İmam Ferra der ki, lügatta cennet hurma olan yerdir. Firdevs ise üzüm ağacı, asma olan yerdir. Cennet arşın altındadır. Nitekim Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurur. Cennetin tavanı Rahman olan Allah'ın arşıdır. Buna göre cennet halen vardır. Hazreti Adem ile Hazreti Havva kıssası delili ile şimdi mevcuttur. Ağaçlarının altında tatlı sular ve şaraplar, bal ve süt ırmakları akar. Sular ulu nimetler olmayaydı, Hak Teâlâ akar suları Kur'an'da övmezdi. Din alimleri cennetin sayısında ihtilaf ederler. Ebu Leys rahimehullahu aleyh dört tür der. Nitekim Hak Teâlâ buyurur. Rabbin huzurunda durmaktan korkan kimseler için iki cennet vardır. Ondan sonra da şöyle buyurur. O iki cennetten başka iki cennet daha vardır. Bu ayetlerden anlaşıldığına göre cennet dörttür.
Ama Kısas-ı Enbiya'da yer alan bilgiye göre 8'dir. Nitekim cennet 8'dir şeklinde rivayet edilmiştir. 1. Darul Celal'dir. Bu incidendir. 2. Darus Selam'dır. Burası kızıl yakuttandır. 3. Darul Me'vadır. Yeşil zebercettendir. 4. Cennetül Huld'dur. Bu sarı mercandandır. 5. Cennetün Naim'dir. Ak gümüştendir. 6. Cennetül Firdevs'tir. Kızıl altındandır. 7. Cennetül Karar'dır. Misktendir. 8. Cennetül Adın'dır. Çok güzel incidendir. Onun kızıl altından iki kanatlı bir kapısı vardır. Bir kanadından bir kanadına 500 yıllık yoldur. Duvarının yapısı bir kerpici gümüşten, bir kerpici altındandır. Sivası misktendir. Bütün cennetlerin en şereflisi Adn cennetidir. Onun esas niteliğini Allah'tan başka kimse bilmez. Bazıları Adn cennette bir şehirdir demişlerdir. Sahih olan budur ki Adn ayrıca bir cennettir. Nakledildiğine göre cennetin 8 kapısı vardır. Her kapıda 70.000 bahçe vardır. Her bahçede yakuttan 70.000 saray vardır. Her sarayda 70.000 mercandan avlu vardır. Her avluda kızıl altından 70.000 ev vardır. Her evde ak gümüşten 70.000 maksure vardır. Her maksurede amberden 70 sofra vardır. Her sofrada cevherden 70 çanak vardır. Her çanağın içinde bir türlü yiyecek vardır. Her maksurenin üstünde altından 70 taht vardır. Her tahtın üzerinde ipekten, atlastan ve süslü kumaştan bir döşek vardır. Her tahtın çevresinde bir ırmak vardır. Her ırmağın kenarında yeşil yakuttan 70 kubbe vardır. Her kubbenin içinde kızıl altından bir taht vardır. Her tahtın üzerinde nurdan bir güzel oturur. Daha çeşitli yemişler ve kuşlar vardır. Nitekim Hak Teâlâ buyurur.
Beğeneceklerinden türlü meyveler, isteyeceklerinden kuş etleri ile etraflarında dolanırlar. Orada şahin gözlü huriler de vardır. Saklı inci timsalleri gibi. Bunlar mukarreplerin işlemekte devam ettikleri iyi amel ve hareketlere bir mükafat olarak yapılır. Nakledildiğine göre cennetin altından ve cevherle süslü 8 kapısı vardır. İlk kapısında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesi yazılır. Bu tevbe edenlerin kapısıdır. İkinci kapısında bu kapı kalpten ve huzur ile namaz kılanlarındır cümlesi yazılır. Üçüncü kapısında bu kapı zekat vermekle nefislerini temizleyen zekat verenlerin kapısıdır cümlesi yazılıdır. Dördüncü kapısında bu kapı iyiliği tavsiye eden ve kötülüğü men edicilerin kapısıdır cümlesi yazılmış bulunmaktadır. Beşinci kapısında bu kapı hacıların kapısıdır ibaresi yazılıdır. Altıncı kapısında bu kapı nefsinden şehvet arzularından vazgeçenlerin kapısıdır sözü yazılıdır. Yedinci kapısında bu kapıdan müritler, harama bakmayanlar, hayır işleyenler, atalarına ve analarına iyilik edenler girer yazılmıştır. Nakledildiğine göre vesilenin dışında cennet 7'dir. Vesile cenneti bizim Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin makamı ve sarayıdır ki bununla 8 olur. Muhakkikler şöyle der: Cennetül a'mal 100 derecedir. Her derece 100 ayrı yere bölünmüştür. Zira Muhammed ümmeti o derecelerde olurlar. Ama bu 100 derece o 8 cennetin her birinde vardır. Cennetin en yücesi Adn cennetidir. Adn cenneti cennetler içinde bir yüzük taşı gibidir. Cennette ondan daha yüksek ve daha güzel yer yoktur. Müminler Hak Teâlâ'yı her şeyden münezzeh olarak orada görürler. O şehrin ortasındaki hükümdar sarayına benzer. Bazıları derler ki, cennet 8 duvardır. Her duvarın arası bir cennettir. Adn cenneti ilahi karargahtır. Bu onu Allah'a ait ve has kılmak içindir. Bunun Allah'la olan hususiyetini Cenab-ı Hak'tan başka kimse bilmez.
Firdevs cennetine peygamberler, alimler ve veliler girerler. Adn cennetine yakındır. Adn cenneti bir şehir gibidir. Firdevs yöresinde bir kasaba gibidir. Bu 8 cennetin ortası yüksektir. Halk böylece birbirini görür. Yücesi Adn cennetidir. Keşşaf'ta Hazreti Hasan radıyallahu anh'tan şu rivayet nakledilmiştir. Adn cenneti inciden, altından, yakuttan ve zebercetten saraylardır. Adn onun ismidir. Delili Allah Teala'nın şu buyruğudur. Çok esirgeyici Allah'ın kullarına gıyaben vaat buyurduğu Adn cennetlerine gireceklerdir. Onun vaadi şüphesiz yerini bulacaktır. Nakledildiğine göre Ebu Derda şu rivayeti nakletmiştir. Adn cenneti Allah'ın yurdudur. Onu gözler görmemiştir ve gönüllerden geçmemiştir. Ona üç taife peygamberler, sıddıklar ve şehitler girerler. Hak Teâlâ sana girene ne mutlu buyurmuştur. Hak Teâlâ'nın güzel meskenler diye buyurduğu şeyler Adn cennetindeki menzillerdir. Firdevs cennetine gelince Ebu Hureyre radıyallahu anh der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu. Eğer Allah'tan isterseniz Firdevs cennetini isteyin ki cennetlerin ortası ve en yücesidir. Onun üstü Allah'ın arşıdır. Cennetin ırmakları ondan çıkar. Geri kalan cennetlere gider. Allah Teala buyurdu. Hakikaten iman edip de iyi amel ve hareketlerde bulunanlara gelince onların konakları da Firdevs cennetidir. Cennetlikler cennete girince Firdevs cennetinin yemişlerinden ve nimetlerinden yerler demektir. Firdevs ilk inilecek yer olunca cennet ehlinin yüce halini var ölç. Ebu Hureyre radıyallahu anh buyurdu. Ey Allah'ın Resulü, Hak Teâlâ cenneti neden yarattı diye sordu. Resulullah sudan yarattı ama altın, gümüş, yakut, inci ve kıymetli şeyler şeklindedir. Kim o cennetlere girerse orada kalır. Elbiseleri eskimez ve kocamaz. Uyku uyumaz ve hasta olmaz buyurdu. Nakledildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennette 100 derece vardır. Eğer bütün alemi ona koysalar sığardı.
Onda ay ve güneş yoktur. Arşın nuru ile aydınlanır. Cennet birbiri içindedir. Cennettekilerin hepsi gözleri sürmeli, bıyıkları yeşilcedir. Bu kadınlarla erkeklerin belli olması içindir. Yemekte, içmekte ve cinsi münasebette 100 erkek kuvveti verilmiştir. Yemeğe ve içmeye oturunca 40 yıl otururlar ve sohbet ederler. Boyları Adem aleyhisselamın boyu gibi 60 arşın olur. Süleyman aleyhisselam gibi devletli olurlar. Hazreti İsa aleyhisselamın yaşı gibi 33 yaşında olurlar. Yusuf aleyhisselamın güzelliği gibi güzel olurlar. Sesleri Davud aleyhisselamın sesi gibi güzel olur. Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın ahlakı gibi ahlaklı olurlar. Herkesin 10 parmağında altın ve cevherden yüzük ve kolunda bilezik olur. Evet sevgili arkadaşlar, Envarul Aşıkîn'de geçen bu kıymetli bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştık. Rabbim inşallah hepinize istifade edebilmeyi nasip eylesin. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum kısmına konuyla ilgili bir yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza ve çalışmalarımıza destek olmak isteyen kardeşlerimiz varsa hemen videonun sağ alt tarafında bulunan teşekkürler butonundan istediğiniz miktarda kanalımıza ve çalışmalarımıza katkı sağlayabilirsiniz, destek olabilirsiniz. Allahüteala makbul buyursun. Allahüteala hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.